Uyanıyorsun on bin yıl önce karanlığın ortasında. İlk duyduğun ses damlayan su, kemiklerine işleyen bir soğuk. Ellerin istemsizce ateşi arıyor. Çünkü o sadece ısı değil, hayatın ta kendisi. Eğer sönmüşse ölüm çok yakın. Gün başlıyor. Mızrağını alıp izleri takip ediyorsun. Unutma, doğa hata yapmaz. Ama sen yaparsan oyun biter. Korku hep yanında. Ama artık düşmanın değil, doğa zayıfları affetmez. Ama seni güçlü yapar. Gece çöküyor. Ateşin sesi kulağında bir ninni gibi. Gökyüzüne bakıyorsun. Henüz isim vermediğin yıldızlar atalarını hatırlatıyor. Belki açsın, belki son gecen bu. Ama içindeki o kıvılcım korkudan daha güçlü bir şey fısıldıyor. Yaşama arzusu ve sen eline taşı alıp o duvara ilk çizgiyi attığında sadece bir resim değil, tarihin ilk izini bırakıyorsun.